Arkadaşlar merhaba. Edirnekapı Kuş Pazarı'na geldim. Birazdan içeri gireceğim. İstanbul'da aslında on altı on yedi derece gösteriyordu ama kapalı bir hava var. Bulutlu bir hava var. Ben hava güzel olur zannediyordum. Ama yine de pazar doluymuş. Pazardan gelen kişilere sordum. Şimdi bu yoldan geliyorlar. Şöyle ama gösteremiyorum, kamerayı çevirmem lazım. Onlara sordum da hava güzel, şey pazar güzel dediler, kalabalık dediler. Şimdi arkadaşlar e, pazarda mesela ben diğer videoları da izliyorum. Fiyat sormayan arkadaşlar var mesela. Onların altına gelip böyle birçok yorum yapıyorsunuz. Abi niye fiyat sormuyorsun falan diye. Biz fiyat soruyoruz ama ne like var ne bir şey var. Desteklemiyorsunuz. Hani eğer videoları beğeniyorsanız desteklediğinizi bilelim. Ona göre videolara devam edelim veyahut da gelip kendimiz gezelim, video çekmeyelim. Videoya bir yorum, bir like atarsanız videoya başlamadan önce ee, bu videoların devamı gelir. Dediğim gibi ben bir buçuk iki saat yol geldim. İnsan bunların karşılığında görmek istiyor. Millet like istiyor, biz istemiyoruz. O yüzden böyle oluyor, bilmem. Bir de biz isteyelim bakalım ne olacak. Hadi görüşmek üzere, pazarda devam. Kuşların takımı ne?
yedi yüz liradan
yedi yüzden başlıyor.
Oluyor, yumurtaya vuruyor hayvanın kafasına, salla baş diyor. Değil diyorum.
Çok güzel.
Almasın diye değil diyorum. Kalsın bana. Bir ay sonra güneş açtığı zaman
Abi Bursa dişi mi erkek mi?
yok. Canını okuyor.
Ha?
Bursa erkek abi.
Erkek. Ne istiyorsun lan?
Ne isteyeyim ona sen? Söyle bana.
Ne bileyim abi, kuş senin.
Eksi paranın da değeri hiç kalmadı biliyorsun.
Öyle.
Evet.
Kuşun da değeri yok gerçi bu.
Kuş, şu kuş İnegöl'de beş bin lira çifti. Ben oradan yeni geldim ama.
Doğrudur abi, İstanbul'da kuş bitik ya.
Bu bizim bir arkadaş bunu yakalamış martıların ağzından. Zar zor.
Özellikle oyun kuşu bitti İstanbul'da. Kelebekler şu an iyi para ediyor.
Bu kuşu bin beş yüz lira diyor sahibi.
bin beş yüz lira.
Evet. Karabaşlar da bin liraya götürün, iyi bir insana geçsin. Yumurtlayacakmış.
Abi sen ne istiyorsun kuşlara?
Ev gibi.
Kuşlara ne istiyorsun?
Bin lira takımı karabaş var.
Hayır hayır.
Karabaşların takımı bin lira.
Evet, iki yüz elli lira var, iki yüze var.
Hangisi iki yüz elli idi?
He?
Hangisi? Eline göster, boşuna şeyden göster.
Bak baba. Dönüş garantili her şeyinden altın baş. iki yüz elli lira.
iki yüz elli. Dişi mi o?
Erkek. Yakalama. Motor.
Şöyle bir kapak fotoğrafı versene ya. Bir tutsana elinde bir daha.
Benim baba. Al bak sana kapak fotoğrafı yapayım ben.
Bir elinde ha.
Böyle bir takım yapayım.
Tut şöyle bir kapak fotoğrafı alayım.
Baş ilacı alın.
Böyle.
Eyvallah abi.
Bunlar da takım bin lira.
Takım bin lira.
Evet. Saz yok, söz yok. Kafa kuyruk ikisi de.
Eyvallah.
Karabaş, yerli karabaş bunlar.
Bunlar da mı senin?
Onlar da benim.
Bunlara ne istiyorsun?
Bunlar da yedi yüz lira takım. Kırlangıç.
Kırlangıç diye mi geçiyor bunlar?
Evet.
Alttakiler abi.
Alttakiler daha hesaplı. Bangolar var güzel.
Takım mı yüz? Tek mi?
He?
Tek mi yüz?
Tek yüz. Bu var üç yüz lira tek bir bango erkek. Güzel bir erkek. Bak. üç yüz lira.
Evet, güzel kuş. Maşallah var.
Bebek gibi.
Baska da güzelmiş ha, kara baska.
Baska güzel. Kara baska, çikolata baska.
Temiz baskaymış. Çikolata mı o yoksa?
Bu çikolata bu.
Rengi tam arada kalmış gibi böyle.
Evet, çikolata. Bak her şeyinden çikolata.
Baksana, çok güzel bir rengi var ya.
Hesaplı yüz lira. Akbaştır. Saz yok, söz yok.
Tertemiz. Kafa da tertemiz. Akbaşı da tertemiz.
Evet. yüz lira.
Maşallah abi. Hayırlı işler abi.
Sağ olasın.
Ha?
Bir tanesi
iki yüz elliye verdik. Aa, orada yüz elli lira yalvarıyor Suriyeli vermedi.
Bir yüzlük vereyim ona.
yüz elliye yalvarıyor. Sen şimdi yok demedim ben iki yüz elli istedim.
Ver. Bana yüz elli dedin zaten. yüz elli dedin. Furkan dedi yüz elli.
Ya yüz elliye vermedim.
Ya Furkan der kardeşim.
Ya yüz liraya getir, yüz elli liraya vallahi.
Abi şekeri posta dişi mi erkek mi ya?
Erkek.
Abi ne istiyorsun ona?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira.
Onlar iyi kuşlar başkan.
Eyvallah.
Yok yüz lira yüz elli lira posta olmuyor.
Şu mülakat mı abi?
Ha mülakat başkan.
Mülakat abi aynen.
O da mülakat herhalde. Dişi mi erkek mi onlar?
Abi ikisi takım bak burada, dişi ve erkekti. Eşi de var orada.
Hangisi dişi hangisi erkek?
Bu dişi, öndeki o erkek.
Şu erkek mi?
He.
Bu da dişi. Ne istiyorsun abi onları?
Vallahi iki yüz aldım, iki yüz elli olur. üç yüz dört yüz demeyeceğim. Takım iki yüz elli olur. Bak çıkaralım baksın.
Onda bir sıkıntı mı var? Niye öyle duruyor?
Ya yok, kuşlar üzerine geliyor kuşlar. Hiçbir şey yok ya.
O erkeği değil mi?
He.
Dişiyi tek verir misin?
Tek dişiyle veririz.
Ne istersin ona?
yüz elli. He. Emanet vallahi baba, iki yüz elli yüz elli lira verdim zaten.
yüz elli lira.
Ya zaten bak
Mavi de güzelmiş. Abi şu maviye ne istiyorsunuz?
ya yüz elliye satmadım. Vallahi ben. He? Tamam.
Mavide oyun falan var mı abi?
Abi mavi kuşun kralı. Üzerine kuş çıkmaz.
Ne istiyorsun ona?
beş yüz olur.
beş yüz on istiyor.
bin lira diyorum da beş yüz olur.
Çok güzel kuş.
O da almaz.
Güzel, çok yakışıklı kuş. Eyvallah.
Vallahi çok iyi.
Yo, belli ediyor kendini ya.
Acil geçen gün.
Bunlar da Macar herhalde. Tezgahın başında kimse yok arkadaşlar. O yüzden soramıyoruz. Şuradan devam edelim. Avcım hayırlı işler. Ne istiyorsun abi kuşlara?
Tanesi yüz lira.
Tane iki yüz lira.
yüz lira, yüz lira.
yüz lira.
Alırsın yeter. Ben isim istemiyorum yani.
Mal yok hadi lan hadi hadi.
Ya en güzel açık.
Postalar ne kadar abi? yüz lira tane. Şu mülakat mı?
Ha, mülakat o.
Dişi mi erkek mi o?
Bilmiyorum, gelsin Süleyman abi.
Biraz kafada eser var gibi sanki ama. Abicim hayırlı işler. Abi fiyatların ne?
Karabaş çapar iki bin lira abi. Mardinler'de tane tane üç yüz lira.
Bunlar tane mi iki bin lira, çift mi?
Çifti iki bin lira abi.
Çifti iki bin lira. Mardinlere ne dedin?
Tane tane üç yüz lira abi.
Tane üç yüz lira Mardinler. Eyvallah, hayırlı işler. Üstad hayırlı işler.
Sağ ol abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne istiyorsun kuşlara?
Değişiyor abi, fiyatına göre değişiyor.
Postalar ne kadar?
Postalar takım takım dört yüz beş yüz.
Takım dört yüz beş yüz. Zaten geneli posta gibi duruyor.
Geneli posta.
Bunlar filo mu?
Filo.
Aradakiler.
O iki yüz lira, o iki yüz elli lira. O bin lira, o üç yüz lira.
Şu bin lira. Tek bin lira mı, çift mi?
Evet. Tek bin lira.
Tek bin lira. Eyvallah, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Burada da güzel dönekler var. Dolapçılar var. Bursa var. Ama tezgahın başında kimse yok. Soramıyoruz o yüzden. Orada güzel bir bango var. Çok güzel kızgın. Şununla iş tutmuş gibi sanki bu ona iş veriyor. Veya bunun eşi bu. Bunlar takım.
Bir müsaade abi.
Dur abi.
Çok güzel. Sahibi kim abi buranın? Ne istiyor Bursalara sordun mu?
Valla üç yüz diyor ama.
üç yüz tane mi? O dişi mi erkek mi? Elindeki.
Dişi.
Güzel bir dişiye benziyor. Başka dişi var mı? Diğerleri erkek gibi sanki.
Şuna bir şey daha yap da alayım gideyim mi, gezmeyeyim ya.
Her şeye ama ayar aşılık kuş zaten ben üç yüz lira dedim. Zaten aşısı elli milyon be.
Kaç para dedin?
üç yüz.
Bir şey daha yap, bunu alayım gideyim, gezmeyeyim ya.
En son iki yüz elli olur. Zaten beş yüze tane ben kendim aldım onları.
Başka dişi var mı abi?
Var var dişi.
Hangisi dişi mesela? Şu mu dişi?
Şu dişi. Mavi boncuklu dişi. Şu dişi. Bunlar ikisi erkek. Zaten bunlar ikisi eş, bunlar da ikisi eş. Bu tek dişi. Bunun erkeğine verdim.
Köşedeki de mi dişi dedin sen?
Evet şu dişi. Eş zaten bunlar yumurtaya koyuluyor mahiyet.
Şu dişi.
Bunlar da takım ikisi.
Bir elinde gösterebilir misin şunu bana ya?
Şu dişi olan.
Evet. Ha.
Dişi o.
Elinde.
Bir dişi de bu. Alayım mı elime?
Ha, bir elini alsana onu abi. Kaçırma, dikkat et de. Bu nasıl?
Dişi.
Posta gibi kafa var ha.
Evet.
Bursa'yı aldım. Oğlum bir bak. Bu Bursa'ya üç yüz lira dedi arkadaş. iki yüz elli son diyordu. iki yüz liraya indirdim aldım. Abicim hayırlı işler. Beyaz Bursa mı? Dişi mi o? Ne istiyorsun?
dört yüz. Fena uçuyor tek başına.
Ama tek erkeği yok. Erkeği yok ha.
Erkeği yok beyaz olarak.
Hmm. Bu siyahları ne istiyorsun?
Sana hepsi bin beş yüz lira.
Hepsi bin beş yüz.
iki, dört, beş tane.
Ha, beyazı da mı kattın?
Beyazlık.
Hmm.
İnan sadece şu erkek. Şu erkek yedi yüz elli lira sadece. Tek.
Bu baskalar da mı senin abi? Bunlara ne istiyorsun?
dört yüz lira tanesi.
<coughs> dört yüz tane.
Şunlar uygundur. Bunlar dört yüz lira çifti.
Hmm.
Dönek değil Mardin.
O, o ala. Mardin ala. Hmm.
Ne istiyorsun abi alaya?
dört yüz.
dört yüz. Bir de şarabi var. Şarabi erkek mi?
Erkek.
Ona ne diyorsun? O da mı dört yüz? Bunlar güzel görünüyorlar ya bunlar. Bunlara ne diyorsun takımına? Takımı sekiz yüz. Şöyle bir el etsene, bir göstersinler yüzünü. Ha. Çevirsinler bir kafalarını. Eyvallah. Güzel kuşlar maşallah. Bunlar da eski oyun kuşlarından. Bunda ne var? Adanalar var. Adanalara ne istiyorsun abi?
Çifti bin lira, tek bin lira.
Şu tek bin lira, bu çifti bin lira. Bunlar biraz daha uygun mu oluyor yoksa bunlar
dört yüz lira tanesi.
Bunların da tanesi dört yüz lira. Bunlar Miro baskı diye mi geçiyorlar? Eyvallah, hayırlı işler abi. <coughs> Şuradan devam edelim.
Kaç para bu?
Abi alanın fiyatı nedir?
Nasıl?
Şu alaya ne istiyorsun?
Alaya, alaya ne istiyorsun? Alaya ne istiyorsun?
Alanın oluru nedir abi? Dişi mi o?
Dişi.
Manken gibi kuş. dört yüz lira. Vallahi manken ya. Üstad hayırlı işler. Tiplerin fiyatı nedir?
beş yüz lira.
beş yüz çifti mi? Tane beş yüz.
Dişi mi erkek mi? Erkek abi, en iyisi bu.
Erkek üç yüz.
Hasta olmasa veririm parayı be abi.
Vallahi
yüz liraya bıraktım bana.
Abi ne kadar Mardinler?
yüz lira, iki yüz lira.
Tane yüz iki yüz değişiyor diyorsun. Bunlar da mı aynı?
Hayır.
Eyvallah, hayırlı işler. Muhabbetlere ne istiyorsun abi?
elli beş günlük yavru onlar, iki yüz tane.
Tane iki yüz.
Evet.
Tam alıştırılacak yavrulara.
Aha, aynen. Bir takımda rainbow var, hazır takım. Onlar sekiz yüz.
Hazır takım sekiz yüz, yavrular iki yüz mü dedin?
Onlar rainbow onlar.
Tamam.
Şey, onlar evet.
Eyvallah abi, hayırlı işler. Güzel yavrular ama maşallah.
Selamun aleyküm abi.
Selam.
Abi nedir alaların fiyatı? Dönek mi bunlar gerçi?
Dönek abi. Alalar Mardinler bak orada.
Anladım. Döneklere ne istiyorsun abi?
Takım mı alacağım?
Aynen.
Ne var orada? İki takım var, bir tek var. Yok, iki takım var, bir tane de paçalı dönek var.
Ha.
İki takım var. İki takımını mı istiyorsun, tek mi?
Paçalıyla pa paçalıyla paçasız arasında performans farkı falan bir şey var mı?
Olmaz mı abi? Öyle olmasa.
Hangisi daha tutuluyor?
Abi ne bileyim ben. Ben beslemiyorum ki abi.
Dönekçiler arasında. Ben de beslemediğim için soruyorum.
Ben beslemem, anlamam ki abi.
Ben de Mardinciyim. Ben de anlamıyorum. O yüzden sordum.
Anlamam abi.
Takımına ne dedin sen?
Abi takımına normalde ben yedi yüz diyorum da sana iki takımına bir fiyat söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Nam olsun, kar olsun. İki takımı sana bin lira alacağım işte.
Takımını
O paçalı döneği de sana hediye edeceğim.
yani
Dişi, bak o erkek o paçalı dönek.
anladım.
Dişisini sabahleyin sattım üç yüz elli liraya.
Anladım. beş tane bin lira diyorsun. Macarlara bak ya. Macarlar var ya kocamanlar. Hepsi Macar olduğu için anlaşılmıyor burada. Aralarına bir tane normal kuş salsak var ya, aradaki farkı görürsünüz.
Geç şöyle.
Şuraya bakar mısınız? Kocamanlar, dev gibiler.
Geliyorum geliyorum dur.
Burada da güzel dönekler var.
Yeni geldim bir bakayım.